Değerli dostlar, bugün La Tar'sadayız. La Tersa minicik bir kasaba, minicik bir şehir ama arkamda festival düzenliyor. Bugünkü festivalde Pisika dansını öğreniyorlar arkadaşlar. Pisika dansı özellikle güney taraflarında çok popüler olan bir danstır. Ve özellikle halkın arasında bilmeyen yoktur. Bilmeyeni dövüyorlar öyle bir seviye. Hemen şimdi efendim size gösteriyoruz Pisika dansı.